Herkese merhaba şekerciklerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çekeceğim diziler için birkaç tane karakter yapacağız. O zaman hem uzatmadan hemen başlayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım. İlk, ilk olarak bir anne karakteri yapacağım. Şuradan renklere gelelim. Buradan bu rengi kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü yani bu karaktere, yani yapacağım karakterler için bu ten rengi çok daha uygun. Evet, şöyle açık yapalım. Saç olarak. Bu arada oyuna güncelleme geldi. Bakın yukarıdaki saçları çok şeker değiller mi? Bu saç, bu saç, bir de bu saç geldi kızlar bölümüne. Onu da hatırlatmayı unutmayayım. Erkek bölümünde de bir tane böyle bir saç var, bir tane de böyle bir saç var. Neyse biz devam edelim. Anne için saç bulmak benim için çok zor bir şey. Çünkü yani oyundaki tüm saçlar o kadar güzel ki yani bulamıyorum. Buradan bakalım. Bu saçı kullanabilirim. Gerçekten mükemmel bir saç. Renklerden de şunu yapmak istiyorum. Ve bunu biraz koyulaştıracağım çünkü efsane bir şey olacak. Gözlerden de bakalım. Bu arada güncellemeye gelen gözlerden bir tanesi de bu. Kuromi'nin gözü. Birazcık komik duruyor ama bence gayet güzel. Annenin gözü olarak bunu seçmeyi tercih ediyorum. Ve burun olarak da bunu kullanacağım. Şöyle hızlı hızlı yapmak istiyorum ben. Bu arada ben bazen kaş olarak şunu da tercih ediyorum. Çünkü yani güzel bir kaş. Şöyle yapalım. Evet, bunu da hallettim ve bakar mısınız? Şimdiden bile mükemmel oldu. Evet, kıyafet olarak da şöyle şık bir şey. Ee, evet, bu üstü tercih ediyorum. Minik de bir toka takalım. Bakalım ne olabilir? Hmm, belki bu olabilir. Evet, ilk karakterimiz tamamlandı. Sırada ikinci karaktere. O da tabii ki de her ailede olmazsa olmaz baba karakterimiz. Hemen onu da aynısını yapalım. Babanın saçı olarak ben şu saçı kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü yani babaya uygun en güzel saçın bu saç olduğunu ben öyle düşünüyorum. Ve buna kahverengi yapmayı tercih ediyorum. Gözünü de şöyle bir şey yapacağım. Çünkü bu benim yapacağım baba işkolik bir baba olacak.
Burnunu da böyle yapalım. Kaşını şöyle yapacağım yine. Ağzını ya böyle yapacağım ya da böyle. Onu karar veremedim ama galiba bu olacak. Böyle şuradan gözlük seçeceğim ve evet. Surat tamam. Şimdi de kıyafet seçelim. İşkolik baba demiştim. O yüzden buradan bir iş kıyafeti tarzı bir şey seçmek istiyorum. Bakalım ne varmış. Hmm. Bence bu tam da muah, efsane oldu. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi iki karakterimiz tamamlanmış durumdadır. Şimdi de abla karakteri yapalım. Evet. Çok bunu o kadar güzel yapacağım ki inanamayacaksınız gerçekten. Evet, şimdi öyle bir saç yapmak istiyorum ki efsane olmasını istiyorum. Hemen bakalım şöyle saçlara. Aslında benim aklımdan şunu yapmak geliyor ama bilmiyorum. Bu çok tatlı bir saç. Evet, aslında bu saç da olabilir. Bilemiyorum. Hmm, belki bu da olabilir. Hmm, bu yok. Aha, evet bu. Bunu seçeceğim ve kahverengi tarzımsı bir şey yapsam acaba? Bir dakika, <laughs> saçı değiştireceğim. Söylediğim gibi ben biraz karar şeyim. Seçemiyorum. Hepsi o kadar efsane ki. Aa, galiba bunu yapacağım. Evet, saçını da değiştireyim. Açık. Şöyle bir sarı. Kirpiklere bakarak. Kirpiklerden de şunu yapacağım. Burnu. Ay, şimdiden bile mükemmel oluyor. Kaşını da bunu seçelim. Böyle. Ay, cidden şu an bile mükemmel oluyor. Şöyle. Çilini birazcık şöyle, tamam. Yanağımızı da yapalım. Bunu böyle mi yapsam acaba? Böyle. Ay arkadaşlar, çok güzel oluyor. Kıyafet seçelim. Buradan seçmeyeceğim. Şuradan bir şey e, yapacağım. Belki bu olabilir. Her ergen kızda olduğu gibi. Belki bunu yapabilirim. Ya da şöyle bunu mu seçsem, bunu mu seçsem? Bence bu mükemmel. Ya, ya da bunu mu seçsem? Ya kararsız kaldım. Seçemiyorum. Cidden seçemiyorum. Bakalım. Belki elbise kısmından bir şeyi seçebilirim. Ya arkadaşlar, şu güncellemeye gelen Kuromi kıyafetine bakın. Ya çok tatlı, çok güzel bir <laughs> çok tatlı ve güzel bir kıyafet. Hmm, belki bu olabilir. Evet, bu. Minik de bir toka takalım şöyle.
Bu olabilir. Tamam. Abla karakterimiz de gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Şimdi de ona bir kardeş yapacağız. Ee, ortanca yani ortanca tarzında bir şey olsun istiyorum. Evet. Bu da kız olacak. Erkek olmayacak. Ben erkek yapmak istemiyorum çünkü. Hmm, bu da böyle gıcık bir kız olsun istiyorum. Şu saçı belki kullanabilirim. Aynen bu olabilir. Böyle. Evet. Kirpiklerini de bu olabilir belki. Evet. Şöyle yapalım. Evet. Evet, şu anda tam o gıcık şey tarzında yapıyorum. Ağzını yani bu olabilir. Aynen bu. Birazcık da suratını çilekleyelim. Bu olabilir. Tamam. Şu rengi kullanacağım. Evet. Hmm, şimdi kıyafet yani tam bu uygun gibi geliyor ama buradan bir şey yapacağım ben. Ay yok, bu olmadı ya, <laughs> beğenmedim. Bunu desem e, iğrenç oldu. <laughs> Yani bu yakıştı ama ı-ı, olmaz. Bu hayır, bu da olmaz. Aha evet arkadaşlar, şu anda buldum o kıyafeti. Minik bir toka da takalım. Ne olabilir? Bu olur, evet. Evet arkadaşlar, ailemiz mükemmel oldu. Şimdi bir aile daha yapacağım. Ee, ilk anneyle başlayacağım her zaman yaptığım gibi. Bu ten rengini de belki farklı yapabilirim ama ben aynı kullanmayı tercih ediyorum. Evet. İkinci ailemizden annenin saçını seçelim. Ben bu aileye bu saçı istiyorum. Yani anne ya bu saç yakışır diye düşünüyorum. Ee, kirpik bunu yapacağım bu seferlik. Burnunu da farklı yapalım. Burnunu ben bunu kullanmayı e, istiyorum. Farklı olsun istiyorum. Kaşını da şöyle yapalım. Hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Şöyle. Evet. Ay çok güzel <laughs> oldu. Kıyafet olarak da bu olabilir. Aynen. Bir de gözlük takalım anneye. Bakalım ne olabilir. Şu olabilir gibi. Aynen evet bu. İkinci ailenin annesi. Şimdi de babayı yapalım. Şöyle evet. Babayı da ben biraz böyle farklı yapmak istiyorum. Hmm, bakalım ne olabilir.
Bu olabilir aynen. Bunu yapabilirim. Böyle babanın da oy, burnunu yapalım. Şöyle bakalım. Aynen bu burun yine. Şöyle kaşını da aynı yapalım. Biraz ergen <laughs> tarzı bir şey oldu ama baba olacak. Ay şöyle kıyafet. Bunu da böyle işkolik mi yapsam acaba? Hmm, bakalım şöyle bir şey olabilir ya. Olabilir aynen. Buna da bir gözlük takalım. Şöyle tam bir şey gözlüğü olsun istiyorum. Yani bu olmadı sanki. Yok ya, bu da olmadı. Bu mu taksam? Aynen bu. Bu mükemmel oldu. İkinci ailenin baba karakterini de yapmış oldum. Şimdi de erkek çocuk yapacağız bunu. Erkek olsun bir zahmet. Evet, buna ben arkadaşlar benim en sevdiğim saç bu. Bunu kullanmayı düşünüyorum ama bir yandan da şunu yapmak istiyorum, bu saçı. Sizce yorumlara yazın. Bu, bu saçımı kullanayım yoksa bu saçımı kullanayım? Onu yorumlarda yazın ama ben bu saçı tercih ediyorum ve bunu yapacağım. Şöyle bir kahverengi. Gözü böyle kalabilir. Burnunu aynı şekilde mi yapsam acaba? Böyle olsun. Şöyle yapalım. Evet. Ağzı böyle. Çillerini de yapalım. Evet. Buna şimdi çok uygun bir kıyafetim var. Şuradan bir bakalım. Burada bir tane kıyafet olması. Evet, bu. Mükemmel oldu. Şuna bakar mısınız? Evet. Bunu da bir kardeş olsun istiyorum. Erkek mi olsa kız mı olsa? Erkek olsun. Şöyle yapalım. Evet. Buna da şöyle bir saç e, yapacağım. Acaba ne seçsem, ne seçsem? Hmm, bakalım bakalım. Ay kararsız kaldım ya. Bunu mu yapsam acaba? Hmm, yoksa bunu mu seçsem? Gerçi bu pek olmadı aslında. Ee, bunu mu yapsak? Bu... Ay ne seçeceğim bulamadım bir türlü. Bu da belki olabilir yani. Bu, bu saçı da beğeniyorum aslında. Bu, bunu yapalım. Şöyle. Evet. Güzel güzel. Mükemmel karakterler oluşuyor şu anda.
Bu kaşı yine kullanacağım. Bu ağzımız. Bunun çillerini de farklı yapmak istiyorum. Yani çillerini biraz farklı e, şey yapacağım. Bu yok ya, hayır. Bunu mu yapsam? Bu olabilir. Bakayım. Aynen, bu olabilir. Hmm. Şimdi bu <laughs> kıyaf e, kıyafeti seçeceğim. Çünkü bence uydu. Bir gözlük takalım. Şöyle kendini havalı zanneden erkek tipleri olur ya arkadaşlar. İşte ona benzer bir şey yapacağım. Ee, bu gözlük olabilir gibi bence bu. Evet, sizce ailem, ailelerimiz nasıl oldu? Yorumlara yazın. Birinci ailem daha güzel oldu yoksa ikinci ailemi, yorumlara yazın. Evet, videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.